Duygusal bir konuşma yapacağım. İstanbul'a uzun bir süre daha gelmeyi düşünmüyorum.
Ya!
Sığmıyorum ben buraya.
Kafam çok karışık. Şu an arabadayım, arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. İstanbul'a gelmiş olmaktan çok pişmanım. Biraz böyle duygusal bir konuşma yapacağım. Beni gerçekten zaten bir süredir ailem ve yani birkaç tane arkadaşım dışında İstanbul'a bağlayan hiçbir şey yoktu. Zaten bu tatil planını yaparken de sadece annemle, ailemle birlikte olmak için yapmıştım. Hatta ailemle yani farklı bir yerlere gitmeyi düşünüyorduk ama olmadı. O yüzden İstanbul'da kaldım. Of, biraz paramparça oldum. Kesinlikle yani şunu söylemiyorum. İstanbul çok kötü geçmedi. Çok eğlendim. Bayağı güzel günler geçirdim. Bayağıdır hiç mutlu olmadığım kadar mutlu oldum ama yani hiç gerek yokmuş. Yarından sonraki gün gidiyorum ve İstanbul birkaç tane darbe vurdu bana son gitmeden. Tatsız oldu. Hasta oluyorum bir de. Öyle bir sıkıntı var yani. İstanbul beni hasta da etti. Yani ne kadar an, yani çok anlatabileceğim şeyler yok yani çünkü YouTube'un böyle bir şey var, hani anlatılabilecek şeyler çok sınırlı çünkü herkes izliyor, ondan bahsediyorum. Ve herkes izlediği için de ya bilmiyorum, hani bazı şeyler anlatılmaz gibi hissediyorum. Ama görmem gereken insanları gördüm, öyle söyleyeyim. Görmem gereken bir insanı gördüm. Görmedim de yani aslında, bilmiyorum yani. Karşılaştık gibi oldu. Yani yanımdan geçti. Onun dışında görmeyi beklemediğim ama çok eğlendiğim biri de oldu. Yani İstanbul bir değişikti ya. Biraz pişman da etti. Biraz mutlu da etti. Ama yani tatilin sonunda şunu söyleyebilirim ki İstanbul'a uzun bir süre daha gelmeyi düşünmüyorum. Gerçekten beni İstanbul'a bağlayan hiçbir şey kalmamış. Bunu fark ettim. Evimde Torino'da çok daha mutluyum. Çok daha huzurluyum. Bazen böyle yani anlık verilen kararlar ya da işte yani hayatın ne getireceğini bilemiyorsunuz ya. Tatil böyle olmayı da bilirdi ama oldu. Demek ki yani bunu yaşamam gerekiyormuş. Ben yine kendimle bayağı gurur duyuyorum. Bilmiyorum yani bahsettiğim şeyleri ne kadar anlıyorsunuz bilmiyorum. Ne kadar anlatabilirim onu da bilmiyorum. Ama yani kendimden hiç yani beklemediğim performansları gösterdim. Ben normalde çok duygularıyla hareket eden bir insanım ve tatilde çok hani duygularımı kontrol edebilmeyi ve hani mantıklı bir şekilde duygularımı hissetmeyi öğrendim. O yüzden bu tatil demek ki yaşanması gerekiyormuş. Öyle yani arabada şarkı dinliyordum. Biraz modum düşüktü ve konuşmak istedim. Bunu hatta şöyle yapalım. Bu vlog ayrı vlog olsun. Ben bugünü vloglayayım. Bu sabah pilates dersine gittim. Hoşuma gitmeyen bir şey oldu pilatesle yürü- yürürken. Sonra eve geldim. Yani biraz modum düşük bu olayla ilgili. Şimdi de arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Onları Taksim'den alacağım ve Akaret'lere geçeceğiz. O yüzden vlog çekebilirim bugün. Umarım sizi darlamamışımdır birazcık hüzünlü konuşmalarımla.
Ya!
Öyle
Arkadaşlar bunlar benim canlarım. Yani şu çocuk benim vloglarımı izlememiş, şu an vlogumda.
İzlemiyorum.
Ha, sen bir kere daha çıktın.
En büyük fanı benim ama.
Kendim çıktı vlogları izleyeceğim.
Bu da Alican. Şimdi biz akaretlere yemek yemeye gidiyoruz.
Hadi. Aa Alican, o hamburgerciye gidelim mi?
Hangi hamburgerci?
Ne yiyeceğiz lan?
Truffle Burger dediğimiz vardı ya.
Öf.
Truffle.
Öf.
Ye gidelim mi oraya?
Wow.
Bana her şey okey ya.
Tamam biraz ama sola geç. Sığmıyorum ben buraya. Sol tarafa geç ki.
Kanka sen ne zaman bir yere sığdın ki zaten?
Ben de seni çekeyim.
Çek. Çok acıktım, çok acıktım. Konuşma yaptım.
Kaç bölüm daha çektim bu arada?
Bak şu an hazırda iki tane daha vlog var.
Ben bir tane izledim çünkü diğerlerini izlemedim daha.
Çok var, yedi tane falan var.
Oh.
Beni büyütüp ağlatmış. Arkadaşlar ani fren yapma.
Açamam. Ya sıkıştır şunu.
Bakalım.
Çok sıcak. Ay çok sıcak. Birazcık soğut şurasını.
Evet.
Ben tutarım böyle
O lan.
Evet.
Senin kanalın için.
Abi ya gidiyorum hemen. Arkadaşlar biz geldik ama yani bir saat falan oldu. Yağmurun altında kaldık. Yağmurun altında kaldık. Sırılsıklamız.
Çok evet, yağmurun altında kaldık. Ben böyle.
Aslında atı gözükmüyor. O kadar bak bak. Gözükmüyoruz. O kadar uzun ki.
Gözlerim
Biz şimdi geldik, yemek yiyeceğiz. Hamburger yiyeceğiz.
Yemekleri buraya çek. Çok kötü. Hareket edemiyorum.
Arkadaşlar ilk başta yıllar önce yani Alican'ın eski Instagram ismi neydi?
Evet. Ee, Mix of Pancakes.
Aynen. Mix of Pancakes. Sonra Alican Instagram'ını kapattı. Ee, bu da geri zekalı. Onun nickini almaya
Niye geri zekalı oldum?
Çalmaya çalışıyor.
çalışmış. Ama yanlış nick almış. Mix of Pancakes nickini almış.
Ve beni tehdit ediyor ve kesinlikle
Ve e, bunlar normalde hesabı ortak kullanacaklardı. Çok yakın arkadaş oldukları için.
ama şeyimi vermedi. Şifreyi vermedi çünkü kızlar yazıyor.
Arap, Arap kızları yazdığı için şifresini vermedi.
Şey. Evet. El Habibi yazıyorlar yani.
Arap kızlar, Arap kızlara yazmıyorum. Hayatımı kurtarmaya çalışıyorum.
Alican da, Alican da yeni hesap oluşturdu. Ve Ata'nın Mix of Pancake'i ve Mix of Pancakes'i almadığını gördü.
Hiç sevmiyorum.
Şu an Ata'nın Instagram nicki Milky Soft Pancake.
Atakan mı yazıyorsun değil mi oraya?
Alican'ın da Milky Soft Pancake.
Ne işi yazmam lazım.
Bak göster. Atakan ekliyor şu an.
Komedi. Gayler bu arada. Arkadaşlar yemeklerimiz sonunda geldi. Çok açız. Yiyeceğiz.
Hmm. Hmm.
<laughs> Sen köpek.
Bye. Çünkü bir şeyler de anlatacağım diyor mesela hep ve buluşamıyoruz, denk gelemiyoruz.
Kafayı yiyeceğim.
Aa, oha evet. Diğeri
Evet.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Videonun başlangıcı da videonun sonu da çok konuşmalı ve biraz hüzünlü. Ne yaptığımızı anlatayım bir. İşte Atakanlarla buluştuk. Atakan, Atakan ve Ali Can'la. Biraz yağmurda kaldık, bir kahve içtik. Sonra yemek yedik. Sonra bir arkadaşımızın evine gittik. Sonra oradan çıktık, başka bir arkadaşımızın evine gittik. Sonra onlarla kulübe gittik. Sonra kulüpten çıktık, farklı bir kulübe gittik. Onlar hala orada, ben çok yoruldum gerçekten. O yüzden döndüm. İstanbul gerçekten hiç sarmadı ya. Bir de sarmıştı hani ilk üç dört gün falan çok güzeldi yani. Bilmiyorum. Güzel de bir gündü, kötü de bir gündü. Yani hiç anlamadım ya. Yoruldum böyle bir. Hem mental hem fiziken. E bunu da geçirmiş oldum yani İstanbul'un kendi yolumda baktığımda da zaten bu tatilin yaşanması gerekiyordu. Bir sonraki geldiğimde böyle olmayacak zaten. Yani bilmiyorum, anlıyor musunuz? Ben aslında kafamda her şey çok net ama dışarıya çok net gösterebildiğimi düşünmüyorum. Biraz yoruldum ya. Dediğim gibi hem mental olarak hem fiziksel olarak biraz fazla yoruldum. Bu video böyle bir, bilmiyorum, vlog gibi olmadı. Bir tık böyle bir konuşma videosu oldu. Birazcık paylaşım yaptım yani sizinle. Kafam karışık. Kafam çok karışık. Evime dönmek istiyorum bir de ya. Hani şeyden değil. Yani bilmiyorum ya. İstanbul bana biraz ağır geldi bu sefer. Burada rahat olmadığım için, ailemle rahat olmadığım için değil. Sadece şu an evimin rahatlığını istiyorum ya. Bir de burada her şey çok sıkışık. Yolunda gitmeyen işler, aksayan şeyler. Her şey çok karışık ya. Bir de yani kısa, hani bir hafta kalıyorum. O yüzden de yani herhangi bir şey aksayınca bir sürü şey aksıyor. Bazı yapmak istediğim şeyleri, görmek istediğim insanları göremedim mesela. Bu arada beni ilk kez bu kadar mutsuz gördüğünüzü düşünüyorum. Ben de normal hayatımda çok mutsuz olan biri değilim. Genelde olaylar birikip birikip bu tarz anlarda suyun üstüne çıkıyor. Kafam o kadar acıyor ki yani mesela yani bazı yapmamam gereken şeyler de yaptım. Ama yani planlı falan değil, çok anlık gelişti. Ama yani anlık keyifli aksiyon, heyecan falan derken yapıldı bazı şeyler. Hayatın böyle de bir yanı var arkadaşlar. Her şey olduğu gibi bana da zaman gerekiyor. Ama yani en azından geri gittiğimi düşünmüyorum. İlerlediğimi düşünüyorum. Zaman gerekiyordu. Zaman iyi geldi. Sadece daha zamana ihtiyacım var. Güzel olacak her şey. Biliyorum yani onu. Berbat da görünüyorum zaten, yağmura çok yakalandım. üç gündür Taksim Cihangir Karaköy bölgesindeyim ve üç gündür dışarıdayım ve üç gündür yağmura yakalanıyorum. üç günümün de en spesifik noktası yağmur oldu. Hasta olacağım zaten, sesim çok kötü. Öyle yani arkadaşlar. Bu bizim Allah bilir kaçıncı vlogumuz. altı, yedi, sekiz, dokuz da bu vlog, yani bunu vlog olarak yazar mıyım bilmiyorum. Bunun başka bir başlığı olabilir yani. Kafam çok Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu biraz sıkıcı, dertli, hüzünlü videodan keyif almışsınızdır ya da beni dinlemek hoşunuza gitmiştir ya da kendinizle böyle bağdaştırdığınız şeyler söylemişimdir. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Video çekmekten gerçekten keyif alıyorum yani. Onu söyleyeyim. Çok öpüyorum sizi. Bye.